Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Roblox oynayacağız ve buradan basketbol oyunu oynayacağız. Yani ne diyelim, topu atırsa adama gelir, adam ölür. Vursa eğer. Vurmasa bize kalkır, bizi ölür. Bu oyunu oynayacağız. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi adamları gözlüyük. Afrika'dan çıx. Bu kadar əziyyət çəkiyoruz. Bu kadar like atmalıyıq. Değil mi? Ha, bir nəfər qaldı. Bunu öldürün bitsin. Oynamak istiyorum. Allah Allah. Aha, kazandı. Çuhu. Çuhu kazandı. Tek olalım galiba. Mavi takım, kırmızı takım yok. İstemem onu. Gözlüyoruz. Ve 5, 4, 3, 2, 1, let's go. Işınlandık. Aman aman neye geldik? Bakalım top mənə gelmiyor. Bu iyi. Bazıları belki biliyor. Bu Roblox oynadığımızı biliyorsunuz. Ya kafam karşı eləmeyin. Öldü. Kime korkuyorum ben mənə gəlməyə. Belki lomlaşmışam. Allah bilir. <clears throat> Tık öldü. Yani ki Afrika'ydı. Afrika olsaydı tıklamıştı ama mənə geldi. Tıkı. <laughs> Ne o? Yes, öldürdüm. Korkuyorum ben. <clears throat> Buna geldi buna. Mənə gelme. Evet, heyecanlıyım. Havada öldüreyim manyak. Geliyor, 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 geliyor. Gelmedi bana. Kefteyim ben. <laughs> Öldü. 3 nəfər qaldıq. Tam vaxtında tıklamasınız. Yes. Tek teke kaldık. Tek teke kaldık. Ay. Korkuyorum. Yes. Ay Allah. Korkmuştum. Wow. Yine birinci oldum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ya bu nedir? Ne seçtim ben? Hiç de bilmiyorum. Çok sevebilir miyim ben burada? Ay Allah. Lan kırmızı takıma yo. Dur. Dur. Birleşmiş takım. Dörtlü takım yani. Ben kırmızı takımıyım. Yani ben yok buna değilim. Kırmızı takım hansıdır? Ha ortadaki kırmızı takım.
De bununla bu. Oy korktum. Gelme gelme gelme, ne olur. Ne oluyor? Ortada gözlüğü manyak. Öldü bu da. Oh. Bizim takım yendi. Bu çok da. Deyim bundan. Ama şükür Allah bizim takımda Allah'ım öldü. İndi mən də öləcək miyim yani? Kork. Sadece kırmızı takımda mən qalmışam. Yok. Galiba. Ben ne bileyim. Galiba mən tək qalmışam. Uzaqdan uzağa verdi. Yürü git. Kazmayla vurdum. <laughs> Minecraft kazması. Mən atmayın da. Mən gəlməsin yani, elə deyim. <clears throat> Rastgele adama gəlir axı. Atmayın da dedim sizə. Vallahi. Yes. Tek teke kaldık. Arkadaşlar. Kim udacağıq? Seçin. Yes. Mənə dəstəyi olanlar like alsın. Etməyənlər abunə olsun. Yine indi mavi takım kırmızı takım eləyəcəyik galiba. Oylama çünkü bu da. Wow. İkinci dəfə qazanıyorum ya. Roblox sevənlər abunə olsun. Sevməyənlər like atsın. Sayımızı bilelim. İndi nə olacaq? Heyecanlıyım galiba. Uzun zamandır video atmıram. Ücretsiz şeyler varmış. Ama oyuna bakmalıyım. Bir de memeye gelecek. Korkuyorum. Ay mama. Tam dibimde öldü. Oh. Heyecanlıyım ya. Bu ne be? Ateşler dibinden yanacağım ya. Yanıyorum şimdi. Adama geliyor. Yani kırmızı takım, mavi takım. Kırmızı takanlar like atsın. Mavi takımlar diyenler abone olsun. O kadar söz dedim ama neyse. Bak top geliyor. Mert takıma gelmedi. Çünkü o Mert takım. Bak kırmızı takım buydu. Korkuyorum. Ben gelme. Puh sana. Puh. Tüpürdüm geldim ona.
Yox, mənə gəlmə. Çünki bu adam produr. Lan mən tək qaldım. Anlamadım. Öləcəm galiba. Deyə bilərəm. Vay, öldüm ya. Of. Niye öldüm ben? Niye? Onsuz da öləcəkdim ama. Neyse, boş verin. Çak çevirelim. Ya bu Roblox'tan değil. Yo yo yo. Yo, ben Roblox istemiyorum. Zaten indi başladım. Ben Roblox nerede gelsin bende? Ne geliyor? Wow. Ah qara şey. Qara ağ şey geldi. O mənə yox da. Korktum ya. Şimdi. Öldü. Var ya, bu oyun çok maraqlıdır. Siz de oynamaq istəyirsiniz, oynayın yani. Mən də oynamaq istəyirsin, mən də oynayım. Belki birlikte de video çəkə bilərik. Elə belə hərəkət elədim. <laughs> Var ya, mənə heç gəlməsə yaxşıdır. Yoxsa mən ölürüm. Bütün adamlar produr amma birinci oyun kaybettim. Oy! Yanımda da deyəndə tez ay mənə gəlməsin. Ne olur? Git. <laughs> Nasıl ya? Nasıl olabilir? Ha, bu da özel güçler vardı. Ha, bu değil. Ne bu da ne kadar güzel. Təzə şeyler gelmiş. Maşallah. Yok bir canavar olur, yok bir portal olur. Ben korkuyorum. Buraya kimi izleyenler like, abone, bildirimleri açanlar ne diyeyim? Çok sağ olun. Ve 40 aboneye az kaldı ha. Abone olun ve sevineyim. 100 aboneye istəyirəm. Çoxlu nəfər abunə olsun. 100 abunə ulaşalım. Ulaşanlardan sonra bilmirəm. Ondan qəşəng videolar çəkəcəm. Lap yaxşı. Hər gün, hər gün, hər gün çəkərəm bəlkə. Əgər ki bu okullar qurtarsın. Bax, birinci məndən başlayır. Git git başqasından başqa. Ondan sonra eyvah yeyərəm. Bu bax, adamın ağzının dibində deyə.
Aa, gelme. Geliyor. Buna git. De buradakine. Ago. Hayattamış. Neyse. Ona boş ver. Əsas biz canımız önemlidir. Uy mama. Ay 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 yok. Mənə gəlmə. Qorxdum çünkü. Ne vs atırıq. Hop. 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 Yes, yine kazandım. Galip oldum. Sağ olun arkadaş. Sağ olun.